Bu arada ilçe başkanım iki buçuk kat uzattı. Üç dakikayı iki buçuk kat, yedi buçuk dakikaya çıkaracağım. Bu şaka kısmı arkadaşlar. Çıkarmayacağım, süreye uymaya çalışacağım. İlçe başkanımın söylediği gibi Hazreti Ömer duyarlılığında Maltepe'yi gece gündüz demeden, soğuk sıcak demeden, Altıntepe'den, Aydın Evler'den, başı büyük, büyük bakkala kadar, Yalı Mahallesi'nden, Esenkent'ten Gülensu'nun tepesine kadar, cadde cadde, sokak sokak, kapı kapı dolaşacak olan, alın terini akıtacak olan değerli AK Parti ailesi, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Basın mensuplarımızı da saygıyla selamlıyorum. Evet arkadaşlar, on altı tane aday adayı. Öncelikle kurucu ilçe başkanı olarak sizlerden isteğim var. on altı tane aday adayını da aynı değerde burada sevgiyle, muhabbetle karşılamanız. Hangisine başbakanımız görev verirse, burada konuşmanın sonunda nasıl el ele tutuşacaksak, o zaman da el ele tutuşmak suretiyle otuz Mart'a kadar kaç gündü? yüz yirmi beş gün. yüz yirmi beş gün gece gündüz hep birlikte çalışıp Maltepe'yi teslim alacağız. Ben kendi adıma bu sözü veriyorum. Diğer bir husus, on altı aday adayı her biri üç dakika kırk sekiz dakika. Şayet şöyle altı yedi tane olsaydı onar dakikadan rahat rahat konuşurduk. Niye bu kadar sayı az? Bunu azaltmak gerekir. Kadem gülme. Her seçimde aday aday olanlar bir defa kenara çekilecek. Bu böyle olmaz. Partimizde seçilmişlere süre var. Aday adaylarına süre olsun. Bundan sonra bu sefer kadem aldın aldın, almadın yok bir daha. <laughs> Kadem sevdiğim için, nazım geçtiği için rahatlıkla ismini kullanabilirim. Evet arkadaşlar, sayı azalırsa süre de uzar, rahat rahat derdimizi anlatırız.
Sayın Başkanım, son otuz saniyeniz.
Ne? Bu kadar çabuk mu geçti? Toparlıyorum arkadaşlar. Evet, niye aday oldum? Son olarak da onu söyleyeyim. Maltepe'mize hizmet etmek herkesin söylediği şey. Ben Maltepe'yi, şehri yönetmek için aday oldum arkadaşlar. Şehrin yönetimi sadece insanların yönetimi değil, Maltepe'de yaşayan bütün canlıların yönetimidir. Hayvanından, bitkisinden, insanına kadar.
Nasıl ki gece gündüz demeden, kar kış demeden Hazreti Ömer duyarlılığıyla sokak sokak yetimleri, garibanları arayacak, bulacağımıza inandığım için aday oldum. Sizlerle birlikte Maltepe'ye hizmet etmesi düşüncesiyle aday aday oldum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci